Evet. Birazdan başlayacak maç. Yarı final ikinci ayak maçı. Bir tarafta Napoli, bir tarafta Sassuolo takımı. İlk maç 1-1 bitmişti. Bakalım ikinci maçta neler bekliyor bizi. Hep beraber izleyip göreceğiz. Harika bir maç olacak. Şimdi düdük bekleniyor. Her şey tamam. Evet. Eyüp gönderdi kaleciye. Başladı maç. Şimdi Ekrem. Karşıladılar. Şimdi Çağatay. Ayhan. Top Napoli'de. Eyüp. Oktay. Şut denedi, geçmedi. Tekrar Ekrem. Döndü en geriye. Ferhat. Baskı var Eyüp'ten. Ekrem. Bir dönüş bekledi. İki kişi arasından çıkamadı. Top Napoli'de. Şimdi kaptılar. Sağdan geliyorlar. Şut. Dışarıda. Hemen başladı. Ekrem. Oktay'ı düşündü. Geçemedi. Çağatay şimdi. Eyüp. Yerde kaldı. Hayır dedi hakem. Sağ tarafı yordu Oktay. Şut dışarıda. Çok kötü vurdu.
Şimdi Eren. Sağ tarafı bıraktı. Verdi ileri. Şimdi açtı oyunu. Eyüp. Çağatay. Ekrem. Oktay şimdi. Bomboş ileride. Görmedi orayı. Çok yanlış bir tercih. Yanlış zamanda düşündü.
Sana verdim ya, döndün atacaksın.
Şimdi Ayhan. Açtı oyunu. Çağatay.
Sakin.
O da tekrar oraya. İleri doğru gönderdi. Şut geçmiyor. Şimdi Ayhan tekrar. İki kişi kapatıyor. Evet, dışarıda o top. Kale vuruşuyla başlıyor oyun. Sait ileri doğru baktı. Hemen yan tarafa oynadı. Şimdi ileri doğru Ayhan. Eyüp'ü iyi gördü. Kontrolü değil, Çağatay'da kaldı. Çağatay yan taraf hemen. Orta düşündüler, geçmiyor. Oktay şimdi bıraktı geriye. Aldı topu gidiyor.
Gel gel gel.
Yaklaş dedi. Bir çalım. İkinci gelmedi. Eyüp şimdi. Bastı topa, bekledi. Ayhan'a doğru gönderdi. Ayhan. Şimdi aldı topu. İçeri doğru karşıladılar. Eyüp faul bekledi. Hayır dedi. Şimdi sağ sola geliyor. Oktay'a doğru kötü bir pas. Çağatay orada dikkatli. Çağatay inandı. Aldı topu.
Sen de gel. Gel devam et.
Ekrem. Açtı. Şimdi düzeltiyorum Ekrem. Oktay. Uzaklardan kaleye Sait. Harika çıkardı o topu. İtiraz var. Şimdi Eyüp şut, gol geldi. 1-0 oluyor. Yoğun itirazlar. Hakeme.
Vuruyor, vuruyor.
VAR'a gidiliyor.
Tamam işte vuruyor, demiyor bak.
Evet, VAR'a gidildi. Gol iptal. Tam çizgi dışında bir müdahale belirlendi. Şimdi düdük geldi. Kaldırdı topu. Oktay vurdu. Dağlara taşlara attı.
Şimdi Çağatay ileriye gönderdi, geçmedi. Karşıladı. Ayhan bıraktı yan tarafı. Gerilim devam ediyor. Şimdi başladı oyun. Çağatay bıraktı Eren'e. Eren açtı oyunu. Girdi araya, aldı topu. Karşıladılar. Şimdi Eyüp kaldırdı. Şut. Ferhat. Bir şut daha, yine kaleci. Harika uzandı, aldı o topu. Şimdi şut dışarıda.
Ya burası niye boş ya?
Şimdi Ayhan açtı oyunu. Ekrem gördü noktayı. Şut denedi dışarıda.
Kim oynuyor? Kim? Barış Tekman kim oynuyor?
Şimdi çekti topu. Bıraktı Çağatay'a. Çağatay, Ayhan. Kaptırılan top, bir şut geçmiyor. Eren kapattı. Şimdi Çağatay hızla çıkıyor. Ayhan'ı gördü Ayhan. Bıraktı sağ tarafı. İçeri doğru paslaşmalar harika dışarıda. Kaçtı. Ekrem şimdi. Ortaya doğru. Pas verecek arkadaşını arıyor. Oktay döndü geriye. Ekrem. Bıraktı. Oynadı yan tarafı. Şimdi ileri doğru. Kaldırdı topu. Eyüp. Şut denedi. Enes dakika kaç? Şimdi indirdi topu.
Döndü geriye. Şimdi müdahale. Bir vuruş orada. Ekrem çok net bir gol kaçırıyor. Kaptan değerlendiremedi. Geldi. Aldı Ayhan'dan topu. Barış.
Barış. Barış.
Bıraktı yan tarafı. Bir fake. Orta düşündü ancak isabetli değil. Şimdi içeri doğru. Ekrem yerde kaldı. Şimdi düdük geldi. Kim önde?
Bunlar 3 tane attı sen gittikten sonra.
Hadi ya.
He, 3 tane attı.
Şimdi kaldırdı topu. Vuruş geçmiyor. Bir kontratak şansı olabilir mi? Aldı topu. Sağdan geliyor. Şimdi içeri doğru Eyüp. Ekrem vurdurtmadı. Uzaklaştırdı o topu, önünde kaldı. Bir vuruş, kaleci Ferhat bırakmıyor. Şimdi başladı eliyle. İleri doğru yine kaptırılan bir top. Napoli geliyor. İçeri doğru dokunamadı. Ferhat erkenden aldı o topu. Şimdi çıkıyorlar. Oktay. Arayı düşündü. Sait dokundu. Orada bir faul var kaleciye.
Gösterdik, devam et, devam et.
Düdük geldi şimdi. Şimdi başladı oyun. Dışarıda. Ayhan gidiyor köşe vuruşunu kullanmak için.
Yani biliyorsun ha, diyorum 10 dakika sonra.
Bakacağım. Şimdi ileri doğru. Köşe vuruşu şimdi kullanılıyor. Kaldır topu.
Barış döndü. Bindirme var Oktay'dan. Oktay geçti. Vurdu. Kaleci Sait bırakmıyor. Bir şut daha, gol geldi. Harika bir vuruş. Attı golü. Böyle ekrana geliyor. 1-0 öne geçiyor Sassuolo Napoli karşısında. Toplam skorda da 2-1 öndeler. Bakalım finale kim daha yakın? İlerleyen dakikalarda göreceğiz bunları. Döndü geriye. Paslaşmalar. Sayı şimdi. İleri doğru gönderdi şimdi. Eyüp bomboş orada döndü. Dışarı doğru. Ekrem yaptı çalımı, gidiyor. Ekrem. İleri doğru Çağatay girdi araya. Kaldırdı dışarıda.
Ya bana oyna topu getirme, bana oyna oyna. Oğlum şu maçı bitirsinler bitirsinler. Yeter buçuk oldu.
Çağatay şimdi. Eyüp.
Devam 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 devam.
Ekrem aldı topu. Oktay'a doğru. Oktay şut dışarıda değil. Dışarıda değil. Koydu o kafayı. Beyin kanaması geçirebilirdi. Neyse ki bunu düşünmüyor. Şimdi Sait gönderdi ileri doğru. Baskı var. Şimdi yan tarafı doğru. Eren karşıladı. Ayhan girdi araya. Orta sahadan geldi. Girdi araya Ayhan. Köşe vuruşu kullanılıyor. Şimdi içeri doğru baktı. Yerden bir orta daha geçmiyor. Dışarı doğru giremedi araya. Şimdi döndü geriye. Kaldırdı topu. Direkt kaleye gitti. Sait dikkatli.
Şimdi şut. Harika bir gol daha. Müthiş vurdu, harika attı. Böyle ekrana geliyor. 2 oldu. Sassuolo 2, Napoli 0. Toplam skorda da 3-1 oluyor. Napoli için her şey buraya kadar mı? Hemen başladı oyuna Napoli. Eren çıktı yerlerden. Dışarıda o top.
Oktay. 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 Ben sana girme Oktay.
Evet, ortam çok gerildi.
Serhat. Orası hazırım.
Önce Eyüp ve Oktay arasında gerilim, sonra Çağatay ve Oktay arasında bir gerilim. Şimdi kaldırdı topu. Kafa vuruşu.
Oktay gel, Oktay gel.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, nasılsınız, iyisiniz?
Hocam geldiniz.
Şabettin hocamla birlikte geldim. Trafik vardı hocam, kusura bakmayın.
Hocam merhaba.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz ikiniz de.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi ileri doğru.
Hocam Şabettin hocam Adıyaman trafiğinden çok şikayetçi. Şabettin hocam.
Hocam yani bu Adıyaman trafiği nedir ya? Bu tutları içeri aldılar da. Yani bir şeyler yapmaları gerek.
Şimdi Oktay. Oktay kaleciyi de geçti. Oktay vurdu. 3 oldu. İlmek ilmek işledi golü. 1-1 geçti, attı golü. Fark 3 oldu. 3.
Hocam 3 fark, dakika daha 11.
Dakika 12, fark 3. Şimdi Eren. Tek başına gitmeye çalışıyor. Oktay girdi araya. Şimdi Eyüp dokundu topa.
Barış.
Kaybetmedi o topu. Barış'a verdi. Barış. Barış döndü, vurdu dışarıda.
Aferin. Ekrem, uyanık ol. Uyanık ol.
İlk yarı altı unutma, tamam. Şimdi önünde kaldı. Eyüp çekti, vurdu. Attı golü. 3-1 oluyor. Yatırdı kaleciyi. Attı golü. Klasını konuşturdu. Şimdi kartlar yeniden dağıtılıyor.
Hocam top yuvarlak, her şey olabilir.
Top yuvarlak. Her an her şey olabilir. Kaleye Sait uçtu. Köşe vuruşu. Şimdi Barış kullanıyor. Dışarı doğru. Geçmedi. Çağatay girdi araya. Hemen ileri oynadı. Şimdi Napoli geliyor. Bekledi, vurdu. Ferhat. Harika çıkardı. İki hamlede aldı o topu. Eren karşıladı kafayla. İndirdi şimdi. Eyüp aldı önüne. Eyüp gidiyor. Bir şut. Kaleci. Ferhat yine iki hamlede. Hemen başladı oyuna. Evet, el dediler.
Hocam kaleciler önemli iş düşüyor bu maç. İki rakip de şutör. İyi şutörler var.
İki takımda da dediğiniz gibi hocam şutör oyuncular var. Oyun görüşü geniş. Evet. Barajın erken yerinden oynadığını söyledi. Vuruş. Direkt. İçeride mi? Hayır, hayır. Girmedi o top. Ferhat şimdi pas verecek arkadaşını arıyor. Ekrem oynadı. Ekrem. Baktı ileri doğru. Paslaşarak çıkmaya çalışıyorlar. Kaldırdı topu. Yunus indirdi şimdi. Sağ tarafı iyi gördü Barış. Bir şut. Sait ardından dışarıda. Köşe vuruşu. Hocam bir saniye gecikmeli gitti o top. Goldü.
Aynen öyle hocam.
Bu kurtarış bize Volkan'ı hatırlattı. Bir dönem Liverpool'da forma giymişti. Şimdilerde yatalak.
Dönerci Mahmut'ta çalışıyor.
Dönerci Mahmut Usta'da çalışıyor. Şu an hocam finale bir tık daha yakın olan Sassuolo gözüküyor. Ama futbol bu. Her an her şey olabilir.
Aynen öyle hocam. Sizin de dediğiniz gibi.
Barış indirdi. Sait, tehlikeli paslaşmalar, riske giriyorlar.
Hocam orada geri kaleciye vermenin bir anlamı yoktu bence.
Hocam Napoli biraz daha ayağa paslarla çıkmaya çalışan bir takım.
Aynen öyle hocam.
Sassuolo takımı ise şut kaleyi yoklayan. Yani bakalım neler olacak.
Buranın açısı da gerçekten rezalet. Bravo. Enes şu çekime geç ya. Başka kimse yok mu? Enes. Sen ortada. Sen kaybol bir iki dakika. Abi geliyor geliyor, bir dakika ayarlayacağım. Şimdi uzaklaşır lan. Bir şut Ferhat. Mahmut abi. Sen kasaya geç, Barış'ı yolla çekim yapsın abi diğer sahaya. Şimdi şut. Harika bir kurtarış. Uçtu adeta. Köşe vuruşu. Şimdi sert. Vuruş, gol geldi. 4-1 oluyor. İnanılmaz hatalar. Eren, iki kişiden baskı var. Aldılar topu. Oktay geçti şimdi. Şut dışarıda.
Allah aşkına bir tane yaz ya. Bir tane yaz ya.
Dışarıda o top. Kale vuruşuyla Napoli başlıyor. Eren şimdi. Eren aldı topu. Çağatay'ı gördü. Çağatay. Pas edecek arkadaşını arıyor. Ayhan'a doğru. Eyüp girdi araya. Şimdi Barış bomboş. Aldı topu, vurdu. Gol geldi. 5-1 oluyor. Barış attı. Böyle ekrana geliyor. Paslaşmalar. Arda arda hatalar. Şimdi Ayhan çekti topu. Kayarak müdahale. Şimdi açtı topu Ayhan. Eyüp paslaşmalar iyi, dokunamadı. O son dokunuşu yapamadı. Hemen eliyle ileri doğru. Şut. Çaprazdan. Top kaleye paralel gitti. Kaldırdı o topu. Şimdi Eren. Paslaşmalar iyi. Eren tekrar.
Şimdi Eyüp. Dokunamadı. İleri doğru. Eren bırakmıyor. Şimdi Ayhan şut, kaleci. İleri doğru Eyüp. Tekrar Ayhan, paslaşmalar. Ufak bir üçgen var orada. İçeri doğru. Hayır, dışarıda. Müdahale var mı? Şimdi gönderdi. Şimdi Barış vuruş dışarıda.
Barış yürü yürü. Bir asist yap be. Bir asist yap.
Şimdi Ayhan ileri doğru gönderdi. İleri doğru Çağatay dışarı çıkardı. Vurmadı ilk fırsatta. Şimdi köşe vuruşu. Son atak. Evet, bir köşe vuruşu daha. Ayhan topun başında şimdi. Kaldırdı topu. Güzel orta. Direkte patlıyor kafa vuruşu. Ve ilk yarıda son düdük geldi. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle.